İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Özuslu, İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Operatör Doktor Lütfi Çamlı'yı ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyelerinin de yer aldığı ziyarette Lütfi Çamlı, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden yaşamlarını hiçe sayarak çalışan sağlık emekçileri için bir anıt ve park yapılması yönündeki taleplerini dile getirdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi ise sağlık emekçileri için pandemi anıtı projesini onayladı.
Bir pandemide nasıl bir e, mücadele verildiğini ve neler yaşandığını, nasıl acılar yaşandığını, nasıl fedakarlıklar yaşandığını, e, insanların bu süreçlerde kendilerinden, ailelerinden e, fedakarlıklar yaparak neler yapabileceklerini gösterdikleri açıdan çok anlamlı bir şey olacaktır.
İzmir Tabip Odası Başkanı Lütfi Çamlı bu süreçte yerel yönetimden destek gördüklerini belirterek Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
E, sağlık çalışanları ve süreçte e, özveriyle hizmet veren, yaşamlarını riske sokarak sağlık hizmeti üretmeye çalışan sağlık çalışanlarına yönelik bir e, park ve bir bu süreci anlatan, bu çekilen acıları, e, kaybettiğimiz sağlık çalışanları ve vatandaşlarımızı tabii ki anlatan bir e, anıt olması yönünde bir talebimiz olmuştu. Sağlık çalışanlarının bu çektiği acılar çerçevesinde hani dayanışmayı, e, sağlıkçılara sahip çıkmayı ve hani sağlıkçılara bu yönden bir e, motivasyon, bir e, moral e, takdir edilmenin ya da e, çok teşekkür ediyoruz. Baş.